Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Match Attax kart açılımı yapıyoruz. Hadi başlayalım. Şöyle yırt yırt yırtıyoruz hemen. İlk kartımız geliyor. Lisandro Martinez arkadaşlar. Şöyle göstereyim. İkinci kartımız Joao Mario. Şöyle. Üçüncü kartımız Benjamin Henrichs. Şöyle göstereyim bunu da. Federico Di Marco. Şöyle. George Kobel. Şöyle göstereyim. Nicolo Barella. Şöyle. Takehiro Tomiyasu geldi arkadaşlar. Şöyle çok iyi gelmedi bence. Eric Bailly geldi. Beşiktaş'ta da oynamıştı. Bruno Fernandes geldi arkadaşlar. Şöyle göstereyim, güzel bir kart. Gianfranco Zola Vintage Vibes'tan arkadaşlar. Ve çok değerli bir kart geldi. 100 Club geldi arkadaşlar. Van Dijk. 100 Club kartı çok zor çıkıyor ve muhteşem değerli bir kart. Son kartımız olarak da imzalı Dušan Vlahovic geldi arkadaşlar. Bence güzel bir paket açılışı oldu. Değdi arkadaşlar. Hepinize görüşmek üzere.